Ve alkışlarınızla Murat Boz'un takımından Kevser Karamustafaoğlu, Oğuzhan Koç'un takımından Ahmet Çavuş.
Yatar gül harmanı gibi, canımın dermanı gibi. Yatar gül harmanı gibi, canımın dermanı gibi. Her yanında çiçek açmış bin boğa ormanı gibi. Her yanında çiçek açmış bin boğa ormanı gibi. Canım sese mi geldin, kadem basa mı geldin? Canım sese mi geldin, kadem basa mı geldin? Sağ olsam gelmez idin, öldüm yasa mı geldin? Sağ olsam gelmez idin, öldüm yasa mı geldin? Nesine yar, nesine, ölürüm ben sesine. Bir daha vursaydı nefesim nefesine. Bir daha vursaydı nefesim nefesine.
Ve alkışlarınızla Oğuzhan Koç'un takımından Ahmet geliyor.
Yar uzakta gözüm görmez gülüm ama uzadıram elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm ama uzadıram elim yetmez. İster başa gele ah bir gele ah bir gele, görersen neren olur. İsterem başa gele ah Bir gele vah bir gele, görersen ne renk olur. Künefir bedrenk olur, aşka düşenden olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşenden olur. İsterim baş ya gele, ah bir gele, vah bir gele, görersen ne renk olur. İsterim baş ya gele, ah bir gele, vah bir gele, görersen ne renk olur. Künefir bedrenk olur, aşka düşenden olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşenden olur. İsterim baş ya gele, ah bir gele, ah bir gele, görersen ne renk olur. İsterim baş ya gele, ah bir gele, ah bir gele, görersen ne renk olur.
Çok temiz ses. Çok güçlü hem de.
Teşekkür ederim.
Heyecan tabii ki olacak. Bizde dahi var burada hepinizin heyecanı. Hakkınız hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz.
Bekliyorum sonucu merakla.
Evet, oylamamız hazır. Bol şans diliyorum ikinize de. Her ikisi de %25 oydalar.
Ahmet gitti gidecek.
Kevser %35. Ahmet de %35. Kevser %40 ve eşitlik tekrar sağlanıyor %40 oyla. Kevser %45'e yükseliyor. Eşitlik devam edecek mi? Ve eşitlik devam ediyor %45 ile. Ve O Ses Türkiye'nin çeyrek finaline yükselecek olan yarışmacı bu isim belli olacak. Ve çeyrek finalde göreceğimiz yarışmacı Oğuzhan Koç'un takımından Ahmet oluyor. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz seni. Evet, Kevser için soruyorum. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Ve beyaz Kevser için transfer butonuna basıyor.
Haydi.
Senin kalman lazım bu yarışmanın içinde. Çünkü tarzınla, tavrınla, içinde bildiğimiz için onunla, sesinle sen yani daha bir kere daha en azından herkes görmeli.
Teşekkür ederim.
Benim için önemlisin yani. İyi ki kaldın.
Benim için çok önemlisiniz biliyorsunuz.
Rica ederiz.
Başarılar diliyoruz sana Kevser'cim. Bir üst turda seni Beyaz'ın takımında göreceğiz. Bol şans. Görüşmek üzere.